Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte artık, daha doğrusu diyelim bundan sonra birlikte Valorant'tayız. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, bu arada aylardır video atmıyordum. Fakat artık bundan sonra aktifiz. Her gün akşamları saat 8-9 gibi Twitch'te yayınlarımız oluyor. Ve bundan sonra da her cuma günü akşam saat 7-7.30 gibi de YouTube kanalımıza videolarımızı yükleyeceğiz. İnşallah bundan sonra daha aktif, daha erişime açık güzel bir oyunlarla, yani daha doğrusu güzel oyunlarla birlikte videolarımız olacak. İnşallah sizleri de aramızda görmekten memnuniyet duyarız. Evet arkadaşlar, yavaşça videomuza başlayalım. İlk videomuz Valorant. Valorant'ta Spike'a hücum oynayalım. Kendimizi biraz böyle elimizi ısındıralım. Bir şöyle yeni, artık bundan sonra biliyorsunuz ki yeni düzene geçiyoruz. Yani yeni düzen dediğimiz artık biliyorsunuz ki kanalımız açıldığından beri 1.6 videoları çekiyorduk. 1.6 video, daha doğrusu 1.6 kanalıydı.
Karşılaşma bulundu.
1.6 kanalıydı ve bundan sonra artık arkadaşlar farklı farklı oyunlara döneceğiz. 1.6'yı çok yani bıraktık artık, onu da söylemek istiyorum size. Valorant'ta başladık yeni düzenimize. İnşallah yeni düzenimiz bize hayırlara vesile olsun diyelim.
Ne kadar kalpsiz olduklarını bir
Evet, ilk maçımızda şöyle bir Reyna ile başladık. Ufak bir maç yani, öyle 4 roundluk bir maç. İnşallah bu maçı alırız. Bakalım. Bakalım bizim takım nasıl olacak. İnşallah güçlü bir takıma denk gelmişimdir. Yani artık çünkü biraz Valorant'ta böyle çok zayıf takım da var, çok güçlü takım da var ama kime denk geleceğim bir türlü belli olmuyor maalesef. O yüzden inşallah iyi bir takıma denk gelmişimdir diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, bundan sonra dediğim gibi artık arkadaşlar YouTube'da da aktifiz. Twitch'te aktif olmaya başladık. Her gün akşamları saat 8'de yayınlarımız oluyor. Twitch'te 8-9 gibi yayınlarımız oluyor. Daha detaylı bilgileri Discord sunucumuza gelerek de öğrenebilirsiniz. Çünkü yayın saatlerini, yayının ne zaman olacağını, yayın günlerini, her şeyi Discord'da bildiriyoruz, söylüyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Spike'a hücum.
Evet, ilk elimize başlayalım bakalım.
Diye sizi kollamıyorum sanmayın.
B'ye gidelim. İnşallah bu videomuzu da bu arada beğenirsiniz arkadaşlar.
Selam.
Selam.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Selam.
Takım iyi. Takımda herkesin mikrofonu var. Güzel. Takım konuşuyor. B var.
A'da düşman var. A'da düşman var.
Bak şimdi şuraya bir kör atsam.
Ne görecekler ki?
Tamam, bir tane daha atsam.
Ne görecekler ki?
<clears throat> Öyle yavaş yavaş vuracaksın abi. Yani zaten iki tane mermisi var ama A'ya gittiler.
Spike yerleştirildi.
Ya.
Dolduruyorum.
Çok güzel öldü.
Sky can verir misin?
Hadi şuradan A'ya dönelim.
Spike nerede kurulu?
A'da.
Av vakti.
Hadi Spike'ı. İyi koruyun beni.
Dolduruyorum. Şahin uçtu. İşe yarayacağını mı sandın?
Helal olsun.
Bir düşman kaldı.
Evet, ilk roundumuzu sayemde aldık. 1-0 öndeyiz. 1-0 olsun bizim olsun şu anda bakalım. 4 roundluk maçın birinci roundunu almış olduk. Yani iyi oynadık. Yani B'den gelip A'daki bombayı, daha doğrusu Spike'ı çözdüm. Yani işte bizde de bir şeyler var ya. Hani paslanmamışız. Uzun zamandır video açmıyorduk, işte oyun oynamıyorduk ya. Paslanmamışız çok şükür. Oo, Phantom geliyor. Tamam, aldım.
Gözlerini kapatalım.
B temiz. <clears throat> Arkadaşlar bu arada sizler de lütfen bu videonun altına yorumlarda belirtin. Abi şu oyunu oyna, bu oyunu oyna diye. Mutlaka belirtin hani şu oyunu bu yorumlarınızı bekliyorum.
Geliyorum.
Tavsiyenizi de bekliyorum. Discord sunucuma da gelmenizi bekliyorum. Discord'da da çünkü video fikirleri, yayın fikirleri, her şey var. Daha detaylı olarak.
26 vurdum Reyna.
Zavallı. Ayakta
Bak yukarıda.
Biri mid biri tüp.
kalan son oyuncu.
Aa, başaramadım bu sefer. Orada bir kişiyi aldım ama başaramadım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Evet. Bak bu cidden iyi bir silah ama ben bu tür silahları hiçbir zaman almıyorum. Çünkü bu tür silahlar çok can sıkıcı olabiliyor. <clears throat> Çünkü çok ağır bir silah. Hani böyle koşamıyorsun da, hani yetişmen gereken bir yer olur mesela. A'ya koşman gerekir.
Titriyecekler.
Koşamıyorsun. Çok sıkıntılı bir silah. Ah, şöyle bir AWP çekebilirim, yani operatör çekebilirim. Güzel. Bak bu güzel oldu. B temiz. Oo, şey verdiler, paranoyayı verdiler. Her taraf simsiyah oldu. Göremiyorum. Hiçbir yere göremiyorum.
Ortada düşman var.
Bizim takım oynuyor ya.
Sıradaki gelsin.
Biz de adam görebilecek miyiz acaba?
Spike yerleştirildi.
Aynen aynen.
Hadi abi. A'yı kurdular ya.
Abi o körü şimdi mi atarsın?
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Gezgini düştü.
Helal he he.
Helal.
Eyvallah. Bırak o kadar şey yapmışım, vurmuşum, bir de ben çözeyim ya.
Helal.
İşe yarayacağını mı sandınız?
Elinize sağlık. Vallahi güzel oldu ha.
Helal olsun.
Teşekkürler size de. Valla takım kibar ha bak.
Taraf değiştiriliyor.
Ben bu takımı sevdim ha.
Rica ederiz, ne demek.
Bari bana versinler.
Bak ben bunları ekleyeyim dur.
Temiz.
Bunlar harbiden temiz oyuncu çıktılar ha.
Beyler C, B yapalım ya.
Bence A yapalım. Mid'den bakarız buradan. A, burada yoklarsa A kurarız yani. Direkt.
Harbiden yani iyi takım çıktılar, iyi oyuncular çıktılar harbiden böyle. İyi sardı.
Ama maalesef var.
B gelin B.
Aa, eline sağlık.
Yük bitmiş.
Eyvallah.
Helal olsun beyler. İyiyiz.
Evet arkadaşlar, son sayıdayız.
Son sayı.
Aga en sevmediğim silah geldi ya.
Güzel.
Scofi.
Efendim?
Kanka diğer tur bizle gel istersen.
Tamam.
Oyuna.
Olur olur.
Çağırırım ben sana.
Şu an videodayım kanka, bitsin.
Tamam aga.
Tamam, bu roundu da alırsak bitiyor. Haydi. A'ya doğru bir saldıralım artık. Bitirelim şu maçı.
A gidiyorum.
Çekilin yoldan.
A'da biri var.
Hızlı hızlı.
Kanka dikkat et.
Spike yerinde.
Nerede?
Ne görecekler ki?
Ulan adam yukarı tepemizdeymiş ya la. Ha şurada kendi base'ine bak. Üçkağıtçı. Şuradan da gelebilir. Aga bir yanlış yani
Ben kaçar.
bir round daha uzadı ya.
B gelin B.
Vandal be.
B yapalım.
Siz gitseniz oradan.
Kanka bence hepimiz toplu gidelim.
Kanka.
Zaten son elimiz kalmış.
Hayır hayır hayır. Kanka sen onlarla gitsene, onlarla gitsene, onlarla git.
<clears throat> Hadi bari ben şu maçı
B'ye gidiyorum.
Kanka.
bitirelim ya.
Orada koruyacağım.
Abi senin şu tek gitme sevdan var ya, bırak artık ya.
Ya boş.
Hepimiz B'yiz işte. Boş yapma.
Bak abi şu canı alabilirsem iyi olacak.
Sıradaki gelsin.
Onu vurabilecek miyim acaba?
Ne görecekler ki?
Aa, midden geldi.
Kazanan alır.
Şaka bir yana arkadaşlar harbi alacağımız maçı veriyoruz şu anda ha.
Beyler bak beraber oynayalım. Bir kişi benimle gelsin, bir kişi benimle gelsin.
Al yani bu round alan kazanır.
Bir kişi bende gelsin.
Harbi bu round alan kazanır. Çok sıkıntılı bir durum. İnşallah yani yenerken kaybetmeyiz.
Dur bakayım orada biri var mı? Var var, orada var.
Hadi. İyi vurdum yalnız o adama ha ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Tek attım ya, kafa attım. Güzel oldu.
Bakıyorum, dur bakayım. Dur.
Şuralara bakalım. Burada yok.
Orada.
Koş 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 koş.
Size doğru geliyorum, size doğru geliyorum.
Bunu da aldım.
Zavallı. Ultim hazır.
B kuracağım.
Dolduruyorum.
Şey pardon, A'ya kuracağım, A'ya kuracağım.
Titriyecekler.
Tamam. Bak onu da alayım.
Bir düşman kaldı. Üç can.
3 kişi aldım. Haydi. Nerede bu adam?
Bir dakika kanka dur, daha gitme.
Aga dörtlüyüm hadi ya. Şurada şu muydu? Yok bu değil. Haydi. Nerede bu adam? Mid'den mi gelecek diyeceğim. Helal be.
Helal.
Helal beyler.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı. Nefes almıyorlar.
Evet. Valla kaybedeceğiz
Şahane.
Senin de kardeşim.
diye ben korktum ama çok şükür kaybetmeden kazandık arkadaşlar. Yani biraz aksiyonlu oldu. Hani 4-3'te bitti. Yani 4-3 yendik. Fakat bayağı bir fark vardı aramızda. Hani 4-1 gibi bir şey, 3-1 gibi bir şey hatırlıyorum. Ama yendik sonuçta çok şükür. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna doğru gelelim yavaştan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Son olarak Discord'umuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve şunu da hatırlatayım. Her gün akşam saat 8'de Twitch'te yayınlarımız oluyor. Twitch'teki yayınlarımızda da hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.